Günaydınlar, merhabalar Türkiye. Saat farkı nedeniyle hala günaydın diyorum. Çünkü şu anda hala öğleden önce. Ben size şu anda tekrar Hong Kong'dan sesleniyorum. Güzel, parçalı bulutlu ama güneşli bir ortamda videomu çekmek istedim. Bugünkü videomda Covid sonrası durumla alakalı yine bazı haberler vermek istiyorum. Artı belirsizlik süreçlerinizi nasıl yöneteceğinizle alakalı da birkaç böyle belki fikir verebilirim. Burası güzel bir park. Öncelikle şöyle bir etrafımı göstereyim size. Güneşlenenler bile var. Meditasyon yapanlar. Yani hem kişisel gelişim hem rahatlamak hem de stresten kurtulmak için gelinebilecek güzel bir yer. İsmi Hong Kong'da yaşayanlar için Nam Cheong Parkı. Son derece güzel yeşillik, kuş cıvıltıları içinde güzel bir park. Şimdi Covid sonrası dönemde bizleri neler bekliyor, neler bekleyebilir? Özellikle Türkiye özelinde biraz anlatmak lazım. Sonuçta ben Hong Kong'da yaşıyorum ama Türkiye bağlantılarım, Türkiye'deki arkadaşlarım, iş arkadaşlarım, dostlarım benimle hala irtibat halindeler. Onlara çok teşekkür ediyorum buradan. Burada Covid sonrası dönemde bizi iki ayrı kutup bekliyor arkadaşlar. Bir tanesi Batı'nın izlediği yol, bir de Doğu'nun izlediği yol. Bu birbirinden tamamen farklı. Nasıl farklı? Batı, yani Batı dediğimiz işte Avrupa, Amerika, Orta Doğu Covid sonrası hızla açılırken Doğu kapanıyor. Bu kapanma daha ne kadar sürecek bunu bilmiyoruz. Ama Batı ile Doğu arasında böyle beyazla siyah gibi ya da işte artı ile eksi gibi çift kutuplu bir politika var Covid sonrasında izlenen. Bu tabii ticareti etkileyecek. Onun dışında Rusya-Ukrayna savaşında her ne kadar taraflar uzlaşmaya yakın gibi görünse de Putin kolay kolay istediklerini almadan bakalım masadan kalkacak mı? Ekonomik göstergeler, ekonomik beklentiler de yakın dönemde bütün dünyada, yani yakın dönemden kastımız tabii bunu finans uzmanları, bütçe uzmanları ya da ekonomiyi bilenler daha iyi bilirler. Ama benim duyduklarım yakın dönemde ciddi bir resesyon olacağı konuşuluyor. Ekonomide daralma olacağı konuşuluyor. Bu artık sürecini bunu kestirmek güç. Ben de bu konuda çok fazla ahkam kesmeyeceğim. Fakat girişimci arkadaşlara buradan tavsiyem şu.
Çalışmalarına devam etsinler, aksiyonlarına devam etsinler. Zıt fikirleri incelesinler. Hemen her söylenene, her anlatılana inanmasınlar. Ciddi araştırsınlar, okusunlar. Bu konuda zaten internet lebiderya. Gerçi şimdi bazı arkadaşlar da diyebilir, bu benzer şeyleri daha önce söylemiştiniz Barış Bey diyebilirler. Doğru, haklılar. Ama konjonktürdeki belirsizlikler hala devam ediyor. Bu arada bankacılık sistemi değişmek üzere. Kripto paralar, metaverse'ler, Web 3.0'lar da olanca hızıyla gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Dolayısıyla bizim teknolojik gelişmeleri de çok yakından takip etmemiz gerekiyor. Yani sadece kendimizi kişisel gelişime adayarak ya da sadece kendimizi duygusal yönden, zihinsel yönden rahatlatmak için bir takım aktiviteler yaparak ya da sosyalleşerek bir yere varamayız. Hem dünyadaki olan hem siyasi hem teknolojik gelişmeleri yakından takip etmeli, hem de kendimizi bu konuda geliştirmeliyiz. Ben şahsen önümüzdeki dönemde kişisel gelişimin yanında bir de finansal okur yazarlığa da çok önem vermek istiyorum. Bunu da buradan söylüyorum. Çünkü benim eksik olduğum konulardan bir tanesi o. Her ne kadar uluslararası ticarete hakim olsam da ithalat, ihracata, gümrük mevzuatlarına ya da işte satın almaya, sourcing'e, teknik altyapıya hakim olsam da finansal okuryazarlık apayrı bir şey arkadaşlar. Bunu son dönemde hepiniz hissetmişsinizdir. Bu konuda zaten parametreler gün geçtikçe artıyor. Mevcut dolardır, eurodur, altındır, bitcoin'dir dışında bir sürü alternatif finans opsiyonları da piyasaya çıktı. Bunların her birini takip etmek kolay değil ama imkansız da değil. Kendinizi bu konuda geliştirebilirsiniz. Ben önümüzdeki günlerde bu konuya ağırlık vereceğimi düşünüyorum kendi açımdan, kendi özelimde. Sağlığınıza dikkat edin. Henüz Covid geçmiş değil. Her an yeni bir varyantla, yeni bir kapanmayla tekrar dünya başka şeyler yaşayabilir. O yüzden belirsizliklerin yanında olası bir takım riskleri de göz önüne alarak hareket edin. Girişimlerinizi, yatırımlarınızı ona göre değerlendirin. Bu tabii benim dediklerim hiçbirisi bir yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kişisel görüşüm. Oraya buraya yatırım yapın şeklinde bir yorum yapmıyorum dikkat ederseniz. Sadece girişimci arkadaşlara bir takım uyarılarda bulunuyorum. Özellikle genç girişimci arkadaşlara. Hong Kong'dan tekrar selamlar. Umarım güneşli günler, güzel günler, mutlu, sağlıklı günler tekrar gelir. Şöyle bir öz çekimi biraz daha devam ettireyim ve videomu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Selamlar, saygılar, sevgiler.